dört Nisan iki bin yirmi dört gaz kolu kapatma meselesi, esli fren. Önce arka fren, peşine ön fren. Arka fren üç esasla. bir. Yumuşak değil, hızlı bas. iki. Kitleme ama kitlemeye yakın bas. üç. Durana kadar arka frenden ayağını çekme. Gaz kapatma olayı, parmaklar manete doğru giderken manete doğru giderken el avucu yarım santim kaldırılsın demiştim. Ee, bunun hızlı şekli şu şekil. Normal hızlı şekli bu şekil. Yani parmak e, el ayası kaldırılıyor ama e, ön frenin kullanım hızı. Esli frende, ön frende ne demiştim ben? E, iki kademede ön fren kullanılıyor. E, kitleme noktasına yakın ama kitlemeyecek bir nokta. Takribi yüzde altmış beş noktası. Oraya kadar sıkılıyor. Orada anlık bekleniyor. Es veriliyor. E, normalde bir saniye, acil durumda yarım saniye. Daha sonra geri kalan yüzde otuz beşlik kısım sıkılıyor. E, burada düşük süratlerde e, elli altmış kilometre ve altı hızlarda e, ilk yüzde altmış beşten sonra kalan yüzde otuz beşlik kısım daha yumuşak kullanılıyor. Ama hız yükseldikçe, yüz kilometre ve yukarı e, hız yükseldikçe e, geri kalan son otuz beşlik kısım e, sert de e, kullanılabiliyor. E, şimdi arka fren peşinde ön fren demiştim. Parmaklar manete giderken parmaklar manete giderken el avucu yarım santim kaldırılıyor. Normal ön fren kullanımı şu şekilde. Hız olarak. Parmaklar manete gidiyor. El avucu yarım santim kaldırılıyor. Ee, yavaş e, olarak izah edersem, parmaklar manete giderken el avucu yarım santim kaldırılıyor. Bu esnada arka fren kullanımı oluyor. Arka fren kullanımı ne zaman? Parmakla manete giderken yarım santim el avucu kaldırılıyor. Şu pozisyonda arka fren devreye giriyor. Arka frenin peşine ön fren bu şekilde devreye giriyor. Parmaklar giderken el avucu kalkıyor yarım santim. Bu pozisyonda daha manet, manete e, basılmadan evvel arka fren şu pozisyonda devreye giriyor. Hemen peşine ön fren devreye giriyor. Ön fren kullanımı iki kademede. Ön fren kitleme noktasına yakın ama kitlemeyecek nokta takribi yüzde altmış beş sıkılıyor. Orada anlık bekleniyor. Normalde bir saniye, acil durumda yarım saniye, daha sonra geri kalan kısım kullanılıyor.